Kur'an-ı Kerim namazı, orucu tekrar etmiyor ama imanı tekrar ediyor. Bunun hikmeti nedir? Yani Kur'an-ı Kerim imanı yerleştirmeye çalışır çünkü hikmeti o. Namazın, zekatın, orucun, oruc, hacın bunların tekrarı varsa da e, açıklaması yok yani. Tekrar var da e, birçok yerde namaz kılın der mesela ama e, bunların açıklaması yok yani. Namaz nasıl kılacağız? Tafsilatı yok yani. Onu peygamberimize bırakıyor. İşte e, bunun hikmeti nedir? Bu bir, bir kere peygambere itaat etmeyi öğretiyor. Peygamberden öğrenin. İki, Kur'an-ı Kerim eğer namazın, orucun, haccın, her şeyin, zekatın böyle koca koca bir kitaplar yazıldı bunlarla ilgili. Yani bütün bunların tafsilatını anlatsaydı o zaman kitap olmaktan çıkar, Kur'an olmaktan çıkar, tafsilata boğulur, önemli meseleler arada kaybolurdu. Küçük olacak ki insanlar okuyabilecek, usanmayacak ve de ana tema kaybolmayacak. On binlerce sayfa olsa idi, mesela on cilt, yirmi cilt, elli cilt olsaydı, kim okuyacak, kim anlayacak, kimin aklında kalacak? Ve o arada ana, ana mesaj kaybolurdu. Onun için Allah Azze ve Celle bu işleri peygambere bıraktı. Hiç olmazsa insanlar peygamberimizin hadislerinin hepsini okumasa bile Kur'an'ı okurlar, bari Kur'an'ın ana mesajını öğrenmiş olurlar. Böylece İslam'ı öğrenmiş olurlar.